Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan nasıl TikTok beğeni sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede yüksek bir TikTok beğeni sayısına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim size sadece TikTok beğeni değil arkadaşlar. TikTok takipçi hilesi, TikTok yorum hilesi, TikTok izlenme hilesi ve bunu her kategoriden yapabileceksiniz. Instagram için, TikTok için, YouTube için, Facebook için. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak size siteyi tanıtayım. Sitemizin ismi smtakipçiniz.com. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgileri girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık. Şimdi size servisleri tanıtayım. Burada SEM takipçinin en çok tercih edilen kategori mevcuttur. Kategoriyi aşağıya indirdiğimizde ise Instagram servislerini görüyorsunuz. Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri, Telegram servisleri. Kategoriyi en aşağıya indirdiğinizde ise ücretsiz kategori mevcuttur. Buradan ücretsiz Instagram takipçi alabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. Ücrete güvenli ödeme PayTR mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu hafta özel 1000 TL üzeri yüklemeleri %15 bonus bakiye hediye olarak verilmektedir. Sitede herhangi bir sorunuz ya da sorunuz olursa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz. Destekler çok hızlı bir şekilde cevaplanmaktadır. Şimdi sizlere kullanacağımız servisi göstereyim. İlk kategoriden 3. servisi seçiyoruz arkadaşlar. TikTok Global Beğeni güncelleme özel anlık gönderim yapar. Link yazan yere TikTok video linkinizi giriyorsunuz. Miktara da istediğiniz miktara girebilirsiniz. Şimdi servisi test edelim arkadaşlar. İlk olarak size TikTok hesabımı göstereyim. Bir video seçiyoruz. Video linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz. Ve miktara 1000 adet giriyoruz. Miktara girdikten sonra siparişi oluştur butonuna basabilirsiniz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işleme alınmış. Çok hızlı bir şekilde gönderim sağlayacaktır. Beğeni sayısını görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan 1001 olacaktır. Evet arkadaşlar, tüm beğeniler gönderim sağladı. Siparişimiz tamamlandı ve beğeni sayımız 1003 oldu. Çok kısa bir süre içerisinde tüm beğeniler gönderim sağladı. Siz de bu siteye güvenilir bir şekilde daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.